Bravo kuşlar, yiyin. Yiyin kuşlar, yiyin. Aferin. Bu kedi öğrendi. Kuşları avlamayacağını öğrendi gözüküyor. Bravo. Aferin. Yiyin kuşlar, yiyin. Bu kedi eskiye döndüğü gibi olursa şimdi şu anlık tamamdır. Bravo. İlk bir haftadır uğraştık. Şimdi öğrendi. Yiyin kuşlar, yiyin. Videolarım geliyor. Bu kuşlara musallat olmayacağım. Bravo. Olmazsan yersin yemek. Öbür türlü bela başına bela açılır. Başına bela açan da ben olurum. Oldu mu? Aferin. Eskiye dön. Sana tavuk vermek de yok artık. 2 kere tavuk verdik. Kuşlara harca saldırdın. Oldu mu? Bravo. Sonra dersini aldın benden. Şimdi kuşları serbest bıraktık. Bak. İnternet paketi dolduğu için videolar geç geliyor. Hafıza dolduğu için de öyle, bekle. Tamam. Şimdiki gibi davranırsan hayatın kurtulur. Bravo.